Merhabalar değerli seyircilerim, hoşuma gidiyor adamı adam yeni, yeni ve yeni, yeni bir video deserleyim. Videomu zay a geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bu bildirim unutmayın şimdi geçelim videomuza. Türkiye'nin yakışıklı sevgilerini tutan yamanın harikayı fotoğraflarını sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.